Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir hatırlatma yapıyorum. Arkadaşlar, kanalın ismini değiştirdim. Çünkü abim de kanal açmamı istedi. Bakın burada abim 12 yaşında. O da YouTube.
Merhabalar.
Evet, kendinizi tanıtır mısınız?
Benim adım Muhammed. Çoğu zaman Hamza ile birlikte video çekiyoruz genellikle.
Evet.
Birlikte de Brawl Stars oynuyoruz. Hamza 7500 kupa. Ben de 24.000 kupayım. Ben Brawl Stars videoları çekeceğim. Hamza da belki bazen çekebilir. Belki birlikte de oynayabiliriz. Genellikle bu hesapta ben Brawl Stars videoları çekeceğim. Hamza da kendi vloglarını çekecek. O şekilde yani.
Evet. Tanıttığınız için teşekkür ederim. Benim adım XLONT ya.
Hamza. Hamza. Hamza'nın başı H. H Lont. Bir de M Lont.
Hlont oluyor. M Lont bu. Bir de ben de Hlont. Xlont'u da arada kullanırız da. M Lont olsun şu an. Evet, M Lont ve Hlont hayata geçti. Evet, hemencik Brawl Stars videosu çekip geliyoruz.